Bugün Skibidi Toilet'ın yeni bölümlerine bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. En son yetmişinci bölümde büyük sıkıntı vardı. Dafuk kendini göstermiş. Ben anlamamışım, ona G-Man demişim. Yorumları okuyorum. Bir şeyler gizli kalmalı falan demiş. Demek ki büyük bir savaş başlayacak. Asıl savaş şimdi başlıyor. Öyle roketler falan. Tamam, şu an bildiğimiz gibi ortalık karışık. Bir şey çıkacak. Çok büyük bir şey gelecek galiba. Çünkü bir şeyler gizli kalmalı demişti en son Dafuk. Abi ne roketlermiş bunlar da ya. Bize hiçbir şey olmaz. Roketlerini keserim. Heh. Bakalım gizli olan şey ne acaba? Onu çok merak ettim. Ortalık karışık. Ne oluyor orada patlamalarda bir şey mi var? Helikopter kameraman tamam. Tamam, buralar tamam. Sen ne hopluyorsun orada ya? <laughs> Tamam, ortalık bir yatıştı. Derken mi? Yatıştı mı? Ne o? Sen ne yapıyorsun orada ufaklık? O ne? Orada bir şey var. Ne o? O ne o? Aşağı mı gidiyoruz? Aşağı gidiyoruz. Hakikaten aşağı gidiyormuş. O ne ya? Bütün harita meğerse yerin dibine gidebiliyormuş. Ee, ne geliyor oradan? Büyük bir şey gelecek. Oo! Ne bu? Konteyneri götürüyorlar. Çaldılar götürdüler abi, ne olacak? Konteyneri çaldılar. Neydi ki o konteynerdaki acaba? Aha, G-Man bu işte ya. Dafuk'la karıştırdım ben. G-Man bir şeyleri çaldılar gittiler. Gizli kalması gereken şey o muydu acaba? O konteynerdaki şey miydi? Şu an sıkıntı var. Nerede bizim titanlar? Titanlar nerede? Bu ne böyle? Bu bizim titan gibi olmuş. Kollu mollu bir şey olmuş bu. Testere var. Uçuyor uçuyor. G-Man. Ne baktın? <laughs> Niye beni patlattın? Tamam. Kamera başkasına geçecek şimdi herhalde. Tamam, burada ortalığı yıktılar. Demek ki bir sonraki bölümde sıkıntılı bir şey gelecek. Aha tamam, bu da gidiyor. Bunu da tanıyoruz. Yok yok, öldük biz. Öldük öldük. Yok bir şey, devam et. Öldüm ben. Aa, yanıyorum şu an. Ortalık yanıyor. Alev sesleri geldi. Hah, bizim Titan burada. Aynen, en son bu görüntüyü gördük. yetmişin sonunda gördük. Kamera offline. Şey mi bu? Dafuk mu? Abi bu Dafuk herhalde ya. Çünkü Dafuk Bomb da kameramanların tarafındaymış. Evet. Herhalde bu o. Onun gözünden görüyormuş falan. Şu an o gizli şeyi çok merak ettim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir çekil ya. Bilgisayara zarar verdin. Aa, adamın bilgisayarına niye zarar veriyorsun?
Tamam. Abi çoklar ya. Sen ne yapacaksın? Aha polis geldi bak. Elinde hançer gibi bir şeyle kese kese geliyor. Sen ne yapacaksın tek başına burada? Yok, bu da gidecek. Gidici bu da gidici. Aha. Aha, takviye güç mü geldi? Ne oldu? Aha, takviye güç geldi. Örümcek gibi kamera gibi bir şey geldi. Vay aslanlarım benim. Aslanlar. Teşekkür. Tam teşekkür ediyordum. Ne oldu? Abi. Oy, asker tuvalet geldi şu an. Buna karşı koyabileceğiz mi ya? Çok roket atıyor bu. Titan lazım bunlara. Aha. Aha. Buna bir şey olmuyor. Aa. <laughs> Ya ne oldu? Ben bu öldü zannettim. Buna bir şey olmamış. Aslanımsın ya. Teşekkürler. Harbi şu ortamda ölecektik. Sen nereden geldin ya? İn. Git oradan. Hadi arkamda koskocaman göl var, görmüyor musun? Al tuvalet kağıdını sen de. Heh. <laughs> Tuvalet kağıdı bombası. Ver bakayım şu hançeri. Hançer miydi ya bu? Böyle tarlalara ekerler. Şş, ne yapıyorsun ama? Şş, ne yapıyorsun? Tren gelecek oradan galiba. Orası tren rayları. Bir şey bir şey geliyor. Aha. Aa, geldi. Büyük geldi, büyük. Yok, ölecek. Ölecek bu. Dafuk'tu değil mi bu? Şu an Dafuk'un gözünden görüyoruz galiba. Ee, sen ona bir şey yapaman ki. Yok. Kalkanı açtı. Aha. Bunu da indirdi. Titanlar lazım ya. Ay, bizim bağlantı da gitti. Evet ya. Bu kanal sahibinin ta kendisi. Onun gözünden görüyoruz şu an. Yani ben öyle düşünüyorum. Öyle anladım. Yanlış anlamış da olabilirim. Ne baktın G-Man? Yes yes. Dibiri dibiri dip dip. Oha. Ha tamam, seni de tanıyoruz. Ne yaptı ya? Sen onu niye patlattın? Aralarında bir atışma mı var? Böyle patlatıp şöyle atmış gibi oldu biraz. Şu an ne dediğini hiç anlamıyorum. Ses çok boğuk. Bu galiba sinirlendi. Sinirlendi bu. Sıkıntı çıkaracak. yetmiş ikinci bölüm ikinci part. G-Man sinirlendi. Karşıya ateş mi edecek yoksa böyle bir... Aha! Aralarında sıkıntı çıktı şu an. Aralarında birbirlerini kırıyorlar. İyi iyi, birbirinizi yiyin orada, bize ne? <laughs> Bizim işimize gelir. Bak bak, G-Man'e saldırıyor bu. Niye böyle oldu? Arada niye bir anlaşmazlık var? Gücü eline alma sevdası mı acaba? Oha, G-Man savaş moduna geçti. Kapışma büyük. Abi G-Man'i indiremen gibi ya. Sen biraz bilmiyorum havalara girmişsin de.
Aha, indiriyor mu G-Man'i? Ne geliyor? Gelme gelme, ortalık çok karışık. Bu ne oldu? Kamikaze uçağı oldu ya. Kamikazeler saldırıyor. Variller var. Oho. Kaç. Sen git. G-Man kalabalık çünkü. Oho. Harbi indirdi galiba. Öldü mü? Ölmemiş. Buna da bir şey olmuyor ya. Kaçacak bu. Aha, iş yumruğa geçti. <laughs> Mele atağa geçti şu an. Kolunu molunu söktü. Hayda, kaskı aldı. Ay. G-Man. Ya gerçi ben niye üzülüyorum ki? İndir G-Man'i gitsin. Yalnız G-Man çıldırdı şu an. G-Man çok sinirlendi. Sen kaç bence. Ha, keşke G-Man gitseydi de iyi olacaktı ama olmadı işte. Bak. Aha. Ne oluyor abi? Aha, her yerden bir atış geliyor. Git, sen gitmedin mi ya? Sen bir git ya. Ya da birbirinizi ezin. Bana ne ya? <laughs> Bizim işimize gelir. Bak, arkadan saldıracaktı. Şu an bu anlaşmazlık niye ya? Bunu anlamadım. Ne bakıyorsun? Bitti falan diyor şu an. It's over dedi. Ne o? Ne o? Onun etrafında dönüp. Ne oldu? Aha. O ufak bir saldırı yapacaktı herhalde de alıp alıp onu geri atıyor. Geleni adam alıp elinde çevirip geri gönderiyor. Aha, bir sıkıntı var. Aha, kollar çalışmıyor mu? Ne oldu? Kendi kendine ele geçirttirdi galiba. Onun beyninin içine girdi. <laughs> Beyninin içine girip onu ele geçirdi. Ha, tamam. G-Man de büyük yani şimdi abi, sen onunla nasıl başa çıkacaksın? Sevmiyoruz ama büyük yani. <laughs> Hadi sen bir yok ol. Sen bir görüşürüz. Bu kalkan nereden geldi? O ne? Bu ne? Bu nereden geldi? Bu kim? Bu acaba o şey mi? Gizli kalsın denen şey mi? Oha, bizim titanlar geldi. Ya siz karışmasaydınız birbirlerini yiyorlardı ne güzel ya. Boş ver. Git git. Oy. Bu bunu koruyor. Beraber kaçtılar. G-Man'e büyük ihanet var. Sen bir atış yap bakalım ama bence siz karışmasaydınız ya. Gerçi G-Man çok şu an güçsüzleşti.
Beyninin içine gireceğim. Hey, nereye gidiyorsun? Vuramadı ya. G-Man çok güçsüzleşmişti. Belki indirilebilirdi. Yalnız ortalık fena karıştı ya. Niye böyle oldu? Ekipsel anlaşmazlık var. Kendi içlerinde sıkıntıya girdiler. Sen niye kolunu çıkardın? Yeni bir upgrade mi gördün orada? O ne? Vay, o adamın gelen mermi gibi şeyi alıp döndürüp geri attığı şey. Upgrade. İyi, iyi, güzel. Full bölümde de sonda böyle bir ayrıntı var. Bunu görmemiştim. Aldı uçtu. Tamam, güncellemeyi aldı gitti. Burada ne var? Hmm. Bu kesin DaFuq Boom'un kendisi değil mi? Burada bir şeyler konuşuluyor. Aa, burada ne olduğunu çok anlamadım. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Şu an gittiler. Biz kimin gözünden bakıyoruz ya olaya? Biz kimiz acaba? Ateşlere falan gidiyor. Ne oluyor burada, ne var? Aha, bu indirilen örümcek gibi. İyisin iyisin. Tamam. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Skibidi Toilet'ın yeni bölümlerine baktık. Ortalık yine fena karıştı. Benim anlamadığım yerleri yorumlarda bana anlatırsanız çok sevinirim. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz de aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şimdi şu videolara devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.